İki arkadaş, karanlık ve büyülü bir ormanda kaybolur. Etraflarında garip sesler ve gizemli ışıklar vardır. İçlerinden biri cesaretini toplar, ormanın derinliklerine adım atar. Kendisini bekleyen sırları çözmek için ilerlemeye başlar. İlk karşılaştığı zorluk, devasa bir ağacın kökleri arasında sıkışan bir sandıktır. Sandığı açmak için ipuçları arar. Bir sonraki engel, karanlık bir mağaradır. Mağaranın içinden gelen uğultular onu korkutur ama geri dönmez. Ormanın derinliklerinde gizemli bir yaratıkla karşılaşır. Bu yaratık, ona ormanın sırrını anlatır. Çocuk, ormanın sırrını çözer ve çıkış yolunu bulur. Cesareti ve ay ışığı sayesinde eve dönmek için yollara düşer. Bu macera, ona cesaret ve kararlılığın gücünü öğretir. Artık hiçbir şeyden korkmayan bir çocuk olarak, dünyayı keşfetmek için yeni maceralara atılır.